Efendim saatler on beş otuzu gösteriyor. Ben Osman Kenan Çapoğlu. Haberleri aktarmaya devam edeceğiz. Önemli bir gelişmeyle başlıyoruz. Çin'den beklenen Sinovac aşısının yeni partisi Türkiye'ye geldi. Sağlık Bakanlığı açıklamayı duyurdu.
Aşı tedariğinde herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı kabul etmiyorum.
Kapaklar açıldı, konteynerlar göründü. Türkiye, Çin'den satın aldığı koronavirüs aşısının bir partisine daha kavuştu. Salgınla mücadelenin en kritik silahı aşı. Türkiye hem Çin'den hem de Almanya'dan korona aşısı alıyor. Rusya'yla da Sputnik V aşısı için anlaşma yapıldı.
Aşı tedariki önümüzdeki iki ay için güçleşiyor ancak sonrasında aşı bolluğu yaşanması bekleniyor.
Ramazan Bayramı arefesinde güzel haber geldi. Sinovac firmasına ait CoronaVac aşılarını taşıyan uçak Ankara Esenboğa Havalimanı'na iniş yaptı. Aşıların gümrük işlemleri tamamlandı. Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü aşı ve ilaç deposuna nakledildi. Aşılar önce gerekli kontrollerden geçirilecek, sonra da onay verilecek. Ardından da Türkiye genelinde hastanelere ve aile sağlığı merkezlerine sevk edilecek. Türkiye, Çinli firmayla toplam yüz milyon doz aşı için anlaşma yapmıştı.